Bu görüntülerse Adana'dan. Adana'yla kar kelimesi aslında çok fazla yan yana gelmeyen iki isim ama Saimbeyli ilçesi rakımı neredeyse 1000'e yaklaşık. İşte rakım yüksek olunca Saimbeyli ilçesinde de manzara bu şekilde. Orada da bir kar festivali vardı. İzleyelim.
Adana'ya kar yağıyor diyoruz, millet inanmıyor. <laughs>
Buz tuttu yanaklar. Ben de böyle atayım. <laughs> Kaçalım Okan, kaçalım.
Asfaltı eriten güneş gitti, Adana'ya lapa lapa kar yağdı.
Hava çok soğuk ama.
Evet, çok soğuk.
Üşümüyoruz.
Üşüyoruz. <laughs> Demirsporlu üşümez.
Adanalı.
Allah'ın adamı.
Saimbeyli'de kayak festivali düzenlendi.
<laughs> Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Adana'nın Saimbeyli ilçesi Beypınarı mahallesinde şu anda hissedilen hava sıcaklığı -11 ve insanlar şu anda bu soğuk havada kar şöleninde eğlenmeye çalışıyor.
Yaşımız büyük olsa da çocuklarla birlikte çok güzel eğleniyoruz.
Kendimizi Erciyes'te gibi hissediyoruz şu anda yani. Yani şu an çok güzel bir etkinliğin içerisindeyiz. Mutluyuz.
Burası Adana arkadaşlar. Burada da soğuk var. Adana'yı sadece sıcaktan itibar bilmeyin.
Kavurucu sıcaklarda kebabını eksik etmeyen Adanalılar karda da ziyafete devam etti.
Kayak şöleni olur da sucuk ekmek olmaz mı? Elbette Saimbeyli'de düzenlenen kar şöleninde sucuk ekmek de yine burada üşüyen insanlara ücretsiz olarak dağıtıldı.
İnşallah önümüzdeki yıllarda, yıl ve yıllarda bunu daha profesyonel şekilde, daha organizeli bir şekilde, daha güzel şartlarda sağlayacağımıza emin olabilirsiniz.
Yani bugün bir Erciyes'teki, Palandöken'deki ya da diğer kayak merkezlerindeki heyecanı aratmayacak etkinlikleri bundan sonra da hep birlikte gerçekleştireceğimizi düşünüyoruz.
Bu arada hatırlatmış olalım, ilk cemre düştü havaya. İkinci cemre artık önümüzdeki hafta.